Konumuz eşlik ve benzerlik. Doğrusal olmayan en az üç doğru parçasının ardışık bir şekilde ucuca eklenmesiyle oluşan şekle biz çokgen diyoruz. İki çokgenin karşılıklı açılarının ölçüleri birbirine eşit ve karşılıklı kenarların uzunlukları eşit ise bu iki çokgen eş diyeceğiz. Ve eşlik, unutmayınız, eşittir sembolü vardı ya, onun üzerine şu sembolü de yazdığımız zaman biz eşliğin bu sembolle gösterildiğini söyleyeceğiz. Bakınız yan tarafta iki tane Vossos var. Bu Vossoslar oyuncak olsun, bunların şu alt tabanları ikisinin de beş santim uzunluğunda olduğu söylenirse bu iki Vossos birbirine eş Vossoslar olacaktır yorumunu yapıyoruz. İki çokgenin karşılıklı açılarının ölçüleri eşit ve karşılıklı kenarlarının uzunlukları birbirleriyle orantılı ise bu iki çokgen benzerdir diyeceğiz. Benzer çokgenlerin karşılıklı kenarlarının uzunlukları orantılıdır. Bu orana benzerlik oranı diyeceğiz. Unutmayınız, benzerlik oranı küçük K harfi ile de gösterilecek. Eş şekillerin benzerlik oranı birdir ve benzerlik hangi sembolle gösterilir? Unutmayınız, şu eşliğin üzerinde gösterilen sembol var ya, şununla biz benzerliği gösteririz. O halde buradaki iki tane Vossos birbirine benzer yorumunu da yapabiliriz. Hem eşti hem de birbirine benzerdir. Peki bunların benzerlik oranı, bakınız beş bölü beşten bunların benzerlik oranına ben bir diyeceğim. K eşittir bir. Şimdi yandaki kalemlere bakalım. Bu iki kalem birbirine benzer. Peki şuradaki kalemin boyu beş santim uzunluğunda olsun. Sağdakinin uzunluğu on santim uzunluğunda olsun. Biz burada benzerlik oranına ulaşmak istiyorsak iki türlü yazabiliriz. İsterseniz küçük bölü büyük veyahut büyük bölü küçük şeklinde yazarsanız siz benzerlik oranına bir bölü iki veya iki yorumunu yapabilirsiniz. Şimdi aşağıda verilen çokgenlere eş çokgenler. Yahu eş çokgen, bunun aynısını çizeceksin, tamam mı? Hocam şöyle çizebilir mi? Bakınız şu A ile B dört. Ben şuradan şöyle dört santim uzunluğunda bir doğru parça çizdim. Bakınız şurası da dört. Yine ben iki, dört santim uzunluğunda doğru parçası çizdim. Daha sonra şunları birbiriyle birleştirdim. Yani bunun tersi düzü fark etmez. Sen sadece burada uzunluklarına dikkat et. O bize yeterli olacaktır. Şimdi şuralarda D, E ve F diyorum. Şimdi bunları ben sembolle gösterirken şuna kesinlikle ve kesinlikle dikkat ediyorsunuz. Bakınız yazım sırası bizim için oldukça önemli. Ben buradaki A B C üçgeni Eşittir yazdım. Bakınız A ile hangi köşe? Bakınız D köşesi. O halde sen öncelikli olarak D'ye yazacaksın. Şimdi biz A'dan B'ye gitmişiz. E doksan derecenin olduğu yer neresi? E. İkinci sıraya sen E'yi yazacaksın. E daha sonra kim kaldı? C ile de F'nin kaldığını söyledim. Şimdi burada ben yine eş çokgeni çizeceğim. Şimdi öncelikli olarak bakınız A'dan D'ye kaç? dört birimlik bir şeklimiz var. Geldim dört birimi çizdim. Daha sonra burada D'den C'ye yine dört birimlik var. A'dan B'ye iki birimlik var. Ve daha sonra da bunları birleştirdim. Olayı bitirdim. Buraya da ben E, F, G ve H diyeyim. Bakınız yine gösterirken dikkatli olunuz. Yine A'dan başladım. A, B, C, D şeklinde gösterdim. Bunlar birbirine eştir. Hemen A ile ilk sırada olan E'yi yazmak zorundasın. A'dan B'ye gelmiş, sen de E'den F'ye gideceksin. E, F şeklinde yazdım. Bakınız B'den C'ye gelmiş, F'den ben G'ye gelmek zorundayım. E en son D'yi yazmış, biz de H'yi yazmak zorundayız. O halde bunların sırası benim için oldukça önemliymiş. Son olarak bu çokgene eş çokgen çiziyorum. Bakınız A'yı yine referans alıyorum. A'dan şöyle kaç birim aşağı indirdim ben? dört birim aşağıya indirdim. Daha sonra bakınız bire üçlük şekilde E'den D'ye gitmiş. Biz de bire üçlük şeklinde geldik. Daha sonra üç birimlik C'ye kadar gelmiş. Biz de üç birim geldik. ikiye birlik A'dan B'ye gelmiş. ikiye bir geldik ve en sonunda arkadaşlar burayı birleştirdik. Yazalım. F, G, H, I ve I köşeleri olsun. Şimdi sırasıyla yazıyoruz yine. A, B, C, D, E. Evet, eşittir dedim. Şimdi A ile hangisi birbiriyle aynı yerde? F. O halde F'den başladım. A'dan B'ye gitmiş, biz de F'den G'ye gittik. C'ye gelmiş, H'ye geldik, D'ye gelmiş, I'ya geldik ve o E'ye gitmiş. Biz de en son İ'ye geldik. Yorumunu yaptık. Demek ki arkadaşım bu çokgenleri gösterirken eşlik veya benzerliğini sıralamaya kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmek zorundasın. Evet, aşağıda kareli zeminde verilen çokgenlerin hangilerinin benzer olduğunu bulalım. Şimdi A'ya bir bakalım. A'nın kısa kenarı bir, uzun kenarı iki birim. B'ye bakalım ikiye iki. C'ye bakalım iki, dörde iki. Hemen aslında şu yorumu yapmak zorundaydım. Hocam burada bakınız bire iki oranı var. bire iki, ikiye dört oranı varsa yani iki katı, sen burada A ile C'nin birbirleriyle benzer olduğunu söylersin. B'ye benzer bir şekil var mı diye baktım.
Ne yazık ki bulamadık. D'ye bakalım. D ile ne benzer olabilir? Şurası iki birim. Şurası iki, dört, altı birim. Şuradaki üçgene bakalım. Burası da bire üç. E gördünüz mü? Bakınız kısa kenarı iki, uzun kenarı altı. Kısa kenarı bir, uzun kenarı üç. Yani kısa kenarı da uzun kenarı birbirinin iki katı. Sen D ile K'nın da birbirlerine benzer olduğunu söyleyebilirsin. Devam edelim. Mesela E'ye bakalım. Şurası üç birim. Şurası da bire birden kök iki değil mi? Şimdi buna benzer bir şekil E olabilir mi diye baktım. üç, altı, dokuz. Eğer şurası bakınız uzun kenarın üç katı kısa kenarın da üç katı olacak. Yani şurası üç kök iki ise bunlar birbirine benzer yorumunu yapacağım. E, üçe üç. Sen Pisagor'dan dolayı üçe üçten şuranın üç kök iki olduğunu biliyorsun. Sen E'nin de H ile benzer olduğunu söyledin. Başka G ile F'ye bakalım. Bakın şurası iki birim, şurası dört birim. Birbirinin iki katı mı diye hemen şuradaki kenarın uzunluğunu buluyorum. ikinin karesiyle birin karesinin toplamı şuranın karesini verecek. Yani burası kök beş oldu. Eğer burası iki kök beş ise bunlar da birbirlerine benzer. Şuradan bulalım. Evet, dört birim burası, iki birim burası, on altı yirmi. Gerçekten burası iki kök beş oldu. Görüldüğü üzere burası yani şu kenar ikinin iki katı, iki kök beş de buradaki kök beşin iki katı olduğu için son olarak da G ile F'nin ben birbirlerine benzer olduğunu söyledim. Şimdi aşağıda pembe çokgenlerin altında benzerleri olan mavi çokgenler verilmiştir. Bu çokgenlerin benzerlik oranlarını bulunuz demiş. Şurası kaç birim? iki birim. Şurası kaç birim? iki. Şurası kaç birim? üç. Şurayı nasıl bulacağım? Şurada hemen Pisagor uygulayacağım. Şurası iki, şurası bir. iki, bir. Buranın da kök beş olduğunu buldum. Şimdi D'ye geldim. Bakın şurası dört. Şurası kaç? dört. Ya şunu görebildim. Direkt iki katı olduğunu gördün. Şuranın altı olması lazım. Şurası da iki kök beş olacak. Yani birbirlerinin iki katı olduğu için K eşittir. Benzerlik oranını yazıyorum. İster iki bölü dörtten bir bölü iki yazarsın. İstersen de K eşittir iki diyebilirsin. Hangi şekil hangisine bölünüyorsa orada sen benzerlik oranını iki türlü elde edebilirsin. Şimdi B ve E'ye geldim. Bakınız bire iki birim. Burası üçe altı birim. E kaç katı? Kısa kenarları oranlarsan bir bölü üç benzerlik oranını verdi. Bakınız buralar bire bir. Şuralara baktım. beşe beşlik bir kare var. Sen benzerlik oranını bir bölü beş şeklinde yazabilirsin. Devam ettik. Aşağıda verilen şekillerin benzerlerini altında yazılı olan benzerlik oranlarına uygun olarak yanlarına çiziniz demiş.
Benzerlik oranının bir olması ne demek? Bunun aynısını çiz demek. Bakınız şurada yine ben dört birimlik, şuradan geldim dört birimlik şu kenarı çizdim. Daha sonra bakalım burası dörde birlik şeklinde ilerlemiş. dörde birlik ben geldim burayı çizdim. E burası iki, dört, altı birim. altı birim uzunluğunda çiziyorum. iki, dört, altıyı elde ettim. Ve daha sonra şu kenarları birleştirdim ve eş bir şekil elde ettim. Benzerlik oranı bir olursa bu şekiller birbiriyle eştir yorumunda yapabilirsin. Şimdi geldim yanındakine. Benzerlik oranı iki olacak. Bakınız şuranın iki katını çizeceğim ben. Buranın iki katı ne olur? iki birimde dört birim olacak. Geldi dört birim şuraya çizdim. E burası dört birimdi. iki katı sekiz birim yapar. sekiz, iki, dört, altı ve sekiz birimi geldim buraya çizdim. Ve daha sonra şuraya da yine neyi çizdik arkadaşlar? dört birimi çizdik. Devam ediyorum. Bakınız burası bire birlik şekilde ilerlemişti. Bunun iki katı ne olacak? ikiye iki şeklinde ilerledi. Şunu da geldim. Burayla ikiye iki birleştirdim. Ve daha sonra buranın dört birim olduğunu gördüm. Gerçekten iki birimde iki katı oldu. dört birim şeklinde çizdirdim. Devam ettim. Benzerlik oranı bu sefer üç olacak. Bakınız şuradan başladım. Burası iki birim. E iki birimin üç katını aldım. Direkt altı birim uzunluğunda bir doğru parça çizdim. iki, dört, altı. Devam ettik daha sonra. Şurası iki birimdi. Burası da altı birim oldu. iki, dört, altı birim. Evet, burası da iki birimmiş. Yine altı birim uzunluğunda doğru parçasını çizdik. Şimdi buralar bire birlik şeklinde devam ediyordu ya. O zaman üçe üçlük şeklinde devam edecek. Yani nereye gidecek? Bakın bir, iki, üç buraya geldi. Şurası da bir, iki, üç buraya geldi. Bakınız benzerlik oranı üç olan çokgeni çizdim. Son olarak benzerlik oranı dörtte bir diyor. Şurası dört birimdi. Sen bunun dörtte birini alırsan ne olacak? bir birim uzunluğunda bir doğru parçası çizeceksin. Devam ediyorum. Burası iki, dört, altı, sekizdi. E sekizi dörde böl iki. E geldim burayı iki birim uzunluğunda. E şurası dörttü, bire düştü. Burası sekizdi, iki birime düştü. Evet, benzer bir şekli bir bölü dört oranında küçülttük, çizdik. Evet, bazı unutmayacağımız notlar. Hemen ilkine bakalım. Her eş üçgen aynı zamanda benzerdir. Ancak her benzer üçgen eş olmak zorunda değildir. Önemli bir kuraldır. Eş üçgenler benzerlik oranı bir olan üçgenlerdir. Unutmuyoruz bunu. İki üçgenin benzerlik oranı K ise çevreleri oranı da K olacakmış. Bakınız, benzerlik oranı K oluyorsa çevrelerinin oranı da K olacak. Yükseklik, açıortay, kenarortaylar oranı da K olacak. Sadece bunların alanlarının oranı buradaki benzerlik oranı K'nın karesi olacak. Sadece alanda karesi oluyor. Haricinde çevresinde açıortay, yükseklik, kenarortayda yine benzerlik oranı K oluyor yorumunu yaptık ve sorulara geçtik. İlk sorumuz birinci ve ikinci çerçeve var.
Burada kısa kenar on iki, uzun kenar on beş. Buranın kısa kenarı A, uzun kenarı yirmi olmak üzere buradaki A'nın alacağı değeri nasıl bulacağız? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Kısa kenarları uzun kenarlara oranlayarak birbirlerine eşitleyeceğiz. Buradaki kısa kenarımız on iki, uzun kenarımız on beş. Eşittir dedim. Buradaki kısa kenarımız A, uzun kenarımız yirmi, birbirine eşitledim. Ne yapacağız? İçler dışlara giderek A'nın eşitini elde edeceğiz. Veya sadeleştirelim. üçe böldük dört, üçe böldük beş. Şimdi içler dışlara gidelim. beş A eşittir seksen, A eşittir on altı elde edildi. Evet, bu soru her yerde karşımıza çıkar. Nasıl çözeceğiz? Yukarıdaki şekilde bir ışık kaynağından yirmi beş santim uzaklığa on iki santim boyutunda bir kalem yere dik olacak şekilde yerleştirilmiş. Bakın şuradaki kalem buradaki kaynağı yirmi beş santim uzaklığındaymış. Kalemin gölgesi kalemden belirli bir mesafe uzaklıkta, yani şu belirli bir mesafe uzaklıktaymış ve yere dik şekilde yerleştirilmiş perdenin üzerine bakınız kırk sekiz santimetre uzunluğunda oluşmuş. Buna göre kalem ile gölgesi arasındaki uzaklık kaç santimetredir diyor. Bu soru her yerde çıkar karşına, dikkat et. Bakınız aslında benzerlikten yola çıkacağız. Benzerlikte buralar dikti. Tamam, buralar dikti. Şimdi açılara dikkat et. Şuradaki açı hem buradaki kaleme bakıyor, hem şu kaleme bakıyor, hem de buradaki gölgeye bakıyor. Ve bakınız şuradaki diğer açı hem şuradaki yirmi beş santimi görüyor, hem de arkadaşlar buradaki açıyla aynı olup şuradaki mesafeyi görüyor. O halde bu soruyu şöyle yaparsın. Kalemin uzunluğu olan on ikiyi buradaki kalemin kaynağı olan uzaklığa oranını eşitlersin kime? Gölgenin uzunluğunu buradaki kaynakla gölgenin arasındaki uzunluğa. Buradaki uzunluğa ben x diyeyim. İçler dışlar çarpımına gitmeden önce bakınız sadeleştirme var. Burası on ikiye bölündü, bire dört. İçler dışlara gittim. X eşittir yüz geldi. Yani kaynakla gölgenin arası yüz santimetre uzunluğunda oldu. O halde yirmi beş santim burasıysa yüzden yirmi beş çıkardım ben. Kalem ile gölge arasındaki uzaklığı yetmiş beş santim olarak elde ettim. Bir daha tekrarlıyorum. Burada şunu bil. Yapacağın olay şu. Kalemin uzunluğunu kaynağı olan uzaklığa oranladım ve daha sonra gölgenin uzunluğunu kaynağı olan uzaklığa oranladım ve birbirlerine eşitledim. Sonucuma ulaştım. Sıradaki sorumuz iki bin on sekiz L G S sorusu. Kenarlarının uzunlukları altı santim ve sekiz santim olan bir dikdörtgene benzer olacak şekilde kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan bir dikdörtgen çizilecektir. Çizilecek bu dikdörtgenin alanı kırk sekiz santimetre kareden büyük olacağına göre en az kaç santimetre karedir diye bize sormuş. Şimdi dikdörtgenimizin kenar uzunlukları altı santime sekiz santime benzer olacak şekilde diyor. E benzer olacak şekilde diyorsa arkadaşlar altı bölü sekize benzer olacak. E altı bölü sekiz aynı zamanda üç bölü dörde eşit. Yani sen üçün katı dördün katı olacak şekilde bir dikdörtgen çizeceksin ve alanı kırk sekiz santimetre kareden büyük olacak. Şimdi K'yı zaten iki seçerseniz altıya sekiz elde edersiniz. E, en az dediği için K'yı siz burada ne seçin? üç seçin. K'yı üç seçerseniz üç kere üç dokuz. dört kere üç on iki. Yani kısa kenarı, kısa kenarı dokuz santim, uzun kenarı on iki santim olan bir dikdörtgen elde ettiniz. Size alanını soruyor. dokuz çarpı on ikiden alanı en az yüz sekiz santimetre olarak elde ettiğimi söyledim. Evet, iki bin on dokuz L G S yukarıdaki kareli zeminde verilen şekilde A B C noktaları sırasıyla D F noktalarıyla birleştirilerek A D, B E ve C F çiziliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi elde edilen üçgenlerden benzer olan herhangi ikisinin benzerlik oranı olamaz diye soruyor. Şimdi öncelikli olarak A ile D'yi birleştir demiş. Birleştirelim. Daha sonra B ile E'yi birleştir demiş. Bunu da birleştirdim. Ve son olarak C ile F'yi birleştir demiş. Bunu da birleştirdim. Birleştirdikten sonra bakınız elde edilen üçgenler. Şurada bir üçgen elde ettik. Burada bir üçgen elde ettik. Şurada küçük bir üçgen var. Burada bir üçgen var. Şurada bir üçgen var. Değil mi? Şimdi bunların benzerlik oranları ne olamaz diyor. Şimdi bunların kenarlarına bir bakalım. Kenarları. Şurası üçe üç. Burası dörde iki. Şurası bire bir. Bakalım şurası üçe üç. Şuraya bakalım ikiye bir şeklinde bir üçgenmiş. Örnek veriyorum. Buradaki üçe üç ile bire birin benzerlik oranı ne olacak? bir bölü üç olmayacak mı? Veya üç bölü bir, bir bölü üç fark etmez. Bakınız bir bölü üç var. Daha sonra ikiye bire, ikiye dörde bakalım. Bakın kısa kenarı uzun kenarı iki katı, kısa kenarı uzun kenarın iki katı. Ve biz burada bir bölü iki oranında bir benzerlik elde ettik. Daha sonra bakınız üçe üç, üçe üç birbirinin aynısı. E, aynısı olduğu için benzerlik oranı aynı olacak. Yani benzerlik oranı bir olacak. Çünkü bunlar eş üçgenler oldu. Ne yazık ki ikiye üç oranında biz bir benzerlik oranı elde edemediğimiz için cevabımızı Bursa olarak söyledik. iki bin on dokuz bursluluk şekildeki kareli kağıtta verilen üçgenlerden hangileri benzer üçgenlerdir demiş. Şimdi A ile B şurası dört, burası üç birim. Şuraya bakalım dört, burası beş birim. Şuraya baktık iki, dört, altı, sekiz, burası üç, üç daha altı birim. Son olarak üç, altı, burası dokuz birim. Burası da üç, altı, yedi birim. Hangileri benzer üçgenlerdir demiş. E benzer üçgen arıyorum ben burada. Şuna dikkat et. Bak gördün mü? Şurası üçmüş, altı olmuş iki katı. Şurası dörtmüş, sekiz olmuş iki katı. O halde arkadaşlar diğer üçgenlerde böyle bir şart yok. A B C üçgeni ile G H I üçgenleri birbirleriyle benzer üçgenler olduğu için cevabımızı Bursa olarak işaretledik. Evet, kareli kağıtta verilen yandaki şekil ile aşağıdakilerden hangisinin benzerlik oranı iki bölü üçtür demiş. Şimdi bakınız şurası iki birimlik. E ikiye üç olması için ben buranın Şuranın da iki birim olduğunu görüyorum. Aşağıdaki şekillerde ikiye üç olması için üç birimlik bir yer arayacağım. Burası bir birim. Burası gitti zaten. Şuraya bakalım dört birim. Bu da gitti. Şuna bakalım üç birim. üçe üç. Evet, bu olabilir. Ceyhan'a bakalım. Ceyhan'da da yine üçe üçlük var. Bu da olabilir. Daha sonra şuraya bakalım. iki, dört, altı birim var. E, altı birim olması için direkt şunu söyler misin? Hocam benzerlik oranının iki bölü üç olması için ikiye üç ise altıya nedir şeklinde düşünsen iki x. on sekizden x eşittir dokuz. dokuz birim lazım bana. E, hangisi dokuz birim? Bakalım. Şurası dokuz mu? üç, altı, dokuz. Evet arkadaşlar, cevabımız Bursa olacak. Şuna da bakalım. üç, altı, dokuz, on bir. Zaten on bir olmadığı için elendi. Demek ki cevabımız Bursa olarak elde ettik. Evet, eşlik ve benzerlik konusunu bitirdik. Bu konuyla alakalı en az üç soru çözüyoruz. Sıradaki konumuz dönüşüm geometrisi olacak. Yeni bir üniteye başlayacağız. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.